Koronavirüs salgınıyla hayatımıza giren maskeleri üretmek için birçok okul, üniversite ve özel sektör devreye girdi. Milyonlarca maske üretildi. Türkiye'de böylelikle maske konusunda sıkıntı yaşamayan nadir ülkelerden biri oldu. Şile Halk Eğitim Merkezi de maske üretimi için gece gündüz çalışıyor. Onları farklı kılansa geleneksel Şile beziyle dikiliyor olmaları.
beş yıldır burada Halk Eğitim Merkezi'nde müdür olarak görev yapmaktayım. Şile bezi ilçemizin kadim bir kültürü. Şile bezi ilçemizin tarihi. Bezimizi yaşatmak, güncel tutmak amacıyla salgın sebebiyle yaşanılan maske ihtiyacını da gördüğümüzde Şile bezinden neden maske olmasın diye arkadaşlarımıza çalışma yaptık. Salgın sürecinde biz de taşın altına elimizi sokmayı e, hedefledik. Üç katlı ve ortasına teli atarak telli e, maskemizi ürettik. Şilemize özgü iki yüzün üzerinde nakışla bunları motifledik.
Şu anda bizim burada on altı tezgahımız var. on altı tezgahımızda da öğrencilerimiz dokuyorlar. Dokuyorlar ve dokuduklarından yani ücret alıyorlar. Her şeyi okul karşıladığı için, hani ipini, bezini, her şeyini okul karşıladığı için el emeklerini alıyorlar.
Yıkanabilir olması bizim için çok e, öncelikli ve e, sürekli kullanılabilir olması, çevre kirliliğine e, yaratmayacak şekilde kullanılabilir olması bizim için çok önemli. E, artı e, kış mevsiminde soğuktan koruyuculuğu da bizim için çok önemli.
Burada çok mutluyum. Dokumaya girdim, dokumayı öğrendim. Ee, hani gitmeyi düşünüyor musunuz derseniz gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü çok zevkli, çok keyifli. Arkadaşlarımız iyi, öğretmenimiz çok iyi, okul idaremiz çok iyi. E, yaptıklarımızdan da yine üç beş bir şeyler e, kazanabiliyoruz. Bir el harçlığı çıkıyor. Çok mutluyum. Herkesin buraya gelmesini isterim.